Gençler merhaba. on birinci sınıf elektrik ve manyetizma ünitesinden bugün sadece üzerinden akım geçen düz telin çevresinde oluşan manyetik alandan bahsedeceğiz. Bir fizik öğretmeni olan Hans Christian Ørsted yapmış olduğu deneylerde akım geçen telin etrafında bulunan pusulanın saptığını gözlemliyor. Ve bunu birkaç kez yaptığında gerçekten de pusulanın her defasında akım geçtiğinde saptığını gözlemliyor. Bunu ufacık gösterecek olursak eğer bir telden üzerinden ilk başta bir akım geçiriyor. Akım geçirdikten sonra herhangi bir D uzaklıktaki bir pusula ibresinin gerçekten de saptığını gözlemliyor. Şimdi e, o zaman pusulanın bir manyetik alandan etkilenmesi gerekiyor ve hemen artık bu fikir ortaya çıkıyor. Demek ki akım taşıyan bir tel kendinden belli mesafelerde veya işte kendi etrafında bir manyetik alan oluşturması gerekiyor ki pusula sapsın deniyor. Şimdi bu manyetik alanın e, şiddetini veren büyüklüğü hesaplayabilmek için yapılan deneyler sonucu şöyle bir ifade çıkıyor. K ile alakalı bahsetmiş olduğumuz şey e, buradaki bir sabit aslında manyetik alan sabitimiz bu. I dediğimiz şey tel üzerinden geçen akım, D de buraya olan mesafe. Şimdi S I birim sisteminde eğer bakacak olursanız K'nın birimi gençler Tesla metre bölü amper olarak veriliyor. Akım amper, uzaklıkta metre olarak geliyor. O zaman benim buradaki B manyetik alanımın büyüklüğünün ne olması gerekecek gençler? Tesla olması gerekecek. Aslında başka bir tanım olarak da yapılabilir belki mıknatıslardan. Hani birim şiddetteki kutba etkiyen kuvvetin şiddetine manyetik alanın şiddeti denir gibi bir açıklama da var. Aslında biz Tesla olarak vermiş olduğumuz B'yi aslında F bölü mu şeklinde de gösterebiliriz. Buradaki mu dediğim şey amper çarpı metre. Yukarıdaki birimim Newton. İşte bu yine bana hangi birimi verecektir? Tesla'yı verecektir. Eğer birim analiziyle alakalı sorular gelirse karşınıza lütfen unutmayın. Ee, aynı zamanda Tesla başka ne olarak verilebilir? Şu şekilde de bakalım. Tesla olarak verilen birim ne demiştik? Newton bölü amper metre demiştik veya unutmayın gençler Weber bölü kare şeklinde de verilecektir. Bilginiz olsun. Birimlerin nereden geldiğiyle alakalı konuşuruz daha sonra. Şimdi B manyetik alan şiddeti bir vektör aslında. Yani yapacağımız tüm işlemler aslında biz ne, ne olarak düşüneceğiz? Bir vektör olduğunu unutmadan işlemlerimizi aynen bu şekilde devam ettireceğiz. Peki devam edelim. Akım geçerken şurada bir ok çizmişiz farkındaysanız. Şimdi I akımı geçti ve şu şekilde bir ok oluştu. Gençler biz bu okun yönünü neye göre tarif ediyoruz? Tamamen sağ el kuralına göre bunu tanımlıyoruz. Sağ el kuralından kastımız ne olacak burada? Sağ el dediğim şey baş parmağımız bizim Akım yönünü gösterecek. Oluşan şu dört parmağımızın dönüş yönü, yani avuç içimizi şuraya doğru düşünürsek, şurası şu an bizim avuç içimiz olsun. Akımı dört parmakla gösterirsek, parmaklarımızı kapattığımız zaman oluşan şu çembersel yörünge benim manyetik alanımın yörüngesi oluyor. Şimdi buraya bakacak olursak baş parmağınız demek ki aşağıya doğru olacak. Baş parmak aşağıya doğru olduğunda akım yönünü gösteriyorum. Dört parmağın dönüş yönü şu yöne doğru olduğu için ok bana manyetik alanı gösteriyor. Şuradaki oluşan şiddeti göstermek için de işte biz şu formülü kullanıyoruz. Bilginiz olsun. Peki manyetik alan ne? Vektörel bir büyüklük olduğunu söyledik. B sembolüyle gösteriyor fakat bu bir vektör. Unutmayın. S I birim sisteminde de birimi bunun Tesla olacak. Peki buradaki K ile verilen manyetik alan sabiti nedir? Ona bakalım. Biraz sonra bakalım şuna. Şimdi gençler şuraya geldik. Bir tane kağıt düzlem koyduğumuzu düşünelim buraya. Bir kağıdı koyduk. Üzerine demir tozları serptik. Akım geçirmeye başladığımız zaman demir tozları görmüş olduğunuz şu yörüngelere dizilmeye başlarlar. E o zaman bize bu neyin varlığını gösterir? Akım geçen telin etrafındaki manyetik alanın varlığını gösterir. Tele yaklaştıkça manyetik alan çizgileri sıklaşırken telden uzaklaştıkça manyetik alan çizgileri azalır. Bu şu demektir. Tele doğru yaklaştıkça manyetik alan şiddeti artarken telden uzaklaştıkça manyetik alan şiddeti azalacaktır demektir. Devam ediyoruz. Az önce bahsetmiş olduğum manyetik alan sabiti ile alakalı ifadeye geldiğimizde gençler manyetik alan sabiti mu sıfır bölü dört pi olarak veriliyor. Şu boş uzayın geçirgenliği, manyetik geçirgenlik katsayısı birimi on üzeri eksi yedi e, Tesla metre bölü amper olarak veriliyor. Veya başka yerde birimini Newton bölü amper karede duyabilirsiniz. Bilginiz olsun gençler. Geçelim. Şimdi burada bazı şeyler var. Bundan sonra animasyon da açtım. Animasyon üzerinde de göstermeye çalışacağım. Şimdi sağ el kuralına baktığımızda demiştim ki baş parmak bana akım yönünü gösteriyordu. Dört parmağın şu dönüş yönü de benim için manyetik alanın yönünü gösteriyor. Şimdi şuradakini görmeyin. Buraya yanlış olmuş bu. Şuradan gelip konuşalım şimdi. Gençler akım yukarıya doğruysa şuradaki yönden bahsetmek istersen tam buradaki manyetik alan şiddetini bana soruyor. Gençler farkındaysanız akım sayfa düzleminden veya ekran düzleminden tam aşağıdan yukarıya doğru gidiyor. Akımın yönü şu yönde. Baş parmağınızı eğer akım yönüne alıp tam ekrana yaslarsanız dört parmağın dönüş yönüne baktığınızda telin hemen size göre sol tarafında olan noktada manyetik alan tam ekran dışına doğru görünür. İşte şuradaki göstermiş olduğumuz İşaret dışarı yönde olduğunun göstergesidir. Bir vektördür, unutmayın. O zaman hemen tamamen okun diğer tarafına geldiğinizde dört parmağınızı döndürürseniz burada da manyetik alanın içeri doğru olduğunu görürsünüz. Peki telin tam ön kısmında ne olacaktır? Telin tam ön kısmında döndüğünüzde şurası dik olduğunu görmeniz lazım. Manyetik alan ekranın size göre direkt ekran üzerinde sağ tarafa doğru olacaktır. Tam arkadaki de nereye doğru olacaktır? Yine burası doksan derece. Ekranın tam telin arka tarafındaymış gibi düşünün. Ekranın size göre sol tarafına doğru gidecektir. Şimdi buraya geldik. Burada da bana manyetik alan değil de buradaki akımın yönünü gösteriyor. Burada akım nereye doğruymuş? Burada akım dışarıya doğru. Peki akım dışarıya doğruysa dört parmağı şey baş parmağınızı getirin, ekrandan dışarıya doğru gösterin. Sağ elinizin baş parmağını. Baş parmak dışarıya doğruysa dört parmağınızın dönüş yönüne baktığınız zaman manyetik alanın bu yönde dolandığını görürsünüz. Şuradaki manyetik alanı bilmek istersek eğer veya nereye doğru olduğunu göstermek istersek hemen bu noktada bir T çizeriz. A noktasındaki manyetik alan işte tam bu yöndedir. Eğer B noktasındakini soruyorsa bize akım dışarı doğruyken B noktası tam burada olacaktır. Unutmayın, eksenlere teğet olmak zorunda manyetik alanın yönü. Buraya geldiğimde buraya doğru, tam şuraya geldiğimde de buraya doğru olacaktır. Peki akımı ben tutup akımı içeri yönde gösterirsem ne olacak? Bu sefer akım içeri yöndeyken baş parmağınızı ekrandan içeri doğru alırsanız sağ elinizin dört parmağın dönüş yönü bu sefer tam tersi yönünde olacaktır. Dolayısıyla akımlara bakarsanız, manyetik alan çizgilerine bakarsanız manyetik alanlar tam bu noktada teğet olacaktır ve yönleri tamamen değişecektir. Peki bununla alakalı ufacık bir animasyon göstereyim size. Şimdi şu akım geçen telim. Ekrandaki şeye lütfen bakın. Şimdi biz burada tutuyoruz. Bir akım geçiriyoruz. Akımın yönü nereye doğru? Yukarıya doğru bir yön var. Baş parmağınız yukarıya. Dönüş yönünüz aynen bu okların olduğu gibi görünüyor. Şimdi ekranda akım artık nereye doğru? Ekrandan dışarıya doğru. Baş parmağınızı dışarıya doğru gösterirseniz okların dönüş yönüne bakarsanız tam dört parmağınızın dönüş yönünde olacaktır. Peki akım aynen sabitken ben bu sefer bakış açımı değiştirdim. Akım bana göre artık nereye doğru? Akım sayfa düzleminin içine doğru. Yani ekrandan içeriye doğru. Eğer baş parmağınızı içeriye doğru gösterirseniz dört parmağınız gerçekten de bu ok yönünde dönüşü görecektir. Gençler aynen bu şekilde akımın yönünü tayin etmek aslında. Tekrar akım yönü yukarıya doğru ve ben nereye doğru olduğunu görüyorum. Dört parmak yönünde dönüşün olduğunu görüyorum. Şimdi geri gelelim.
Devam ediyoruz. A noktasındaki manyetik alanla alakalı konuşalım. Dedik ki benim dört parmağım akım yönünü gösteriyordu. Geldim, akım yönünü verdim. Akım yönünden sonra dört parmağımın dönüşü bana manyetik alanı gösteriyordu. Şöyle bir dönüş var. Manyetik alan o zaman burada. Sağ elle bakarsanız baş parmak yukarıya doğruysa, dönüş bu yöndeyse tam burada teğet olacak şekilde nereye doğru olacaktır gençler? Sayfa düzleminden dışarı doğru olacaktır. Ekrandan dışarı olacaktır. O zaman buradaki göstermemiz şu şekilde olacak. Büyüklüğünde sorarsa eğer bana burada oluşanı iki K I bölü D şeklinde gösteririz. Şimdi buraya geldik. A ve B noktaları için. Akım nereye doğru? Aşağıya doğru. Geldim. dört baş parmağım akım yönü, dört parmak dönüş yönü. O zaman hemen dönüş yönünü de gösterecek olursak böyle bir dönüş yönü oluyor. Farkındaysanız dönüş bu sefer bu şekilde. Baş parmağınızı aşağıya koyarsanız dönüş nasıl oluyor? Şunu tekrar güzel çizeyim. Baş parmağınızı eğer aşağıya doğru görürseniz şu şekilde bir dönüşü var. O zaman şimdi burada ve burada manyetik alanların nereye doğru olduğunu söyleyebiliriz artık. İçeri yönde ekrana gelip girdiğini söyleyebiliriz. O zaman A'da ve B'deki manyetik alanın yönü nereye doğrudur? Ekran düzleminden içeri doğrudur. Gösterimimiz ne şekilde olacak? Aynen bu şekilde olacak. Peki devam ediyorum. A'dakini sorarsa, A'daki manyetik alan şiddetini sorarsa iki K I bölü aradaki mesafe. Eğer B'dekini sorarsa bize iki K I bölü D şeklinde göstereceğiz. Biz ne demiştik? Akım geçen tele yaklaştıkça manyetik alanın gerçekten ne olması gerekiyordu? Şiddetinin büyümesi gerekiyordu. O zaman B'deki manyetik alan şiddeti A'dan gerçekten ne olacaktır? Büyük olacaktır. Devam ediyorum. Şimdi akım nereye doğru? Akım içeriye doğru. Özür dilerim. Akım dışarıya doğru burada. Tel ekran düzleminden dışarıya doğru bakıyor. Eğer baş parmağı ekrana getirip yaslayın, dışarıya doğru gösterirseniz dört parmağınızın dönüş yönü aynen bu yönde olacaktır. Dört parmağın dönüş yönü burası ise tam bu noktadaki bir tane manyetik alanın büyüklüğünü sorarsa hemen gelir aşağıya doğru olduğunu gösterirsiniz. Buranın da ne olması gerekiyordu? Teğet olması gerekiyordu. O zaman A noktasındaki manyetik alanı sorarsa bana ne olacaktır? iki K I bölü D şeklinde vereceksin. Şimdi buraya geldik. Akım yine nereye doğru? Sayfa düzleminden dışarıya doğru. Baş parmağı alın, sayfa düzlemine yaslayın, dışarıya doğru gösterin. Dört parmağınızın dönüşü aynen şöyle bir yörünge çizecektir. A noktasına geldiğinde bakın şu şekilde dönüş yapıyorum. A noktasına geldiğinde buradakini Bulabilmem için hemen buraya bir teğet çiziyorum. Şurası ne olacaktır? doksan derece. Dönüşü devam ettiriyorum. B noktasındakini soruyorsa tam burada hemen bir teğet çizmem lazım. Bu şekilde. O zaman A noktasında manyetik alan aşağı yöndeyken vektörü B noktasında da yukarı doğru olacaktır. A noktasındaki manyetik alan şiddeti iki K I bölü D iken B noktasındaki de ne olacaktır yerine değişmeyecek. iki K I bölü uzaklık aynı olduğu için D olacaktır. Devam ediyoruz. Şimdi geldik. İki farklı akım geçen telim var bu sefer. Akım geçen telin birisi dışarıya doğru, birisi yukarıya doğru. Ve sallıyorum herhangi bir tel, yani şu telden bahsedelim. Üzerinden I akımı geçen telin, şöyle gelelim, diyelim ki A noktasında meydana getirmiş olduğu manyetik alanın büyüklüğü B olsun. Şimdi devam ediyorum. O zaman A'daki bileşke manyetik alanı soralım size. Bileşke nedir diye soralım. Şimdi bunu göstermeden önce bir animasyon izletmek istiyorum. Çünkü vektör olduğunu biliyorduk zaten. Hemen şöyle gelelim, vektör olarak görelim. Şimdi bakın. Buradakine aslında benzeyen bir şey. Şu akım taşıyan telin akımı sayfa düzleminden içeri doğru. Burada akım taşıyan telin akım yönü sayfa düzleminden altına doğru. Şimdi bakalım. Bunların etrafında ne oluşuyordu? Manyetik alanlar oluşuyordu. Gelelim. Şu kırmızı için konuşuyorum. Baş parmağınız sayfa düzlemi içine olunca şöyle bir dönüş oluyordu. Dört parmağın dönüşünü gösterirseniz eğer benim buradaki manyetik alan vektörüm yukarı doğru olacaktır. Bu akım aşağıya doğru dört parmağın dönüşünü gösterirseniz şu yörüngede olacaktır. O zaman şuradaki manyetik alan da sayfa düzleminden dışarı olacaktır. İki tane vektörüm var. İki vektörün toplanmasını on birinci sınıf konularından biliyorsunuz. Hemen bileşke vektörü bulmak istiyorsam ne yapıyorum? Bir paralel kenar oluşturuyorum veya bir dikdörtgen oluşturuyorum hemen burada. Bir ucuca ekleme modu ya da bir şey başlangıç noktalarını ucuca ekledikten sonra bileşke vektör gelip bu şekilde oluyor. Yani benim bu iki tane telimin bileşke vektörünü bulmam isteniyorsa ilk başta bunun yönünü tespit ettim. Daha sonra bunun yönünü tespit ettim ve bunları ne yaptım gençler? Vektörel olarak topladım. Farkındaysanız sayfa düzleminden içeri ve sayfa düzleminden tam yukarı doğru olan bileşkesi aynen şu şekilde çıkacaktır. Şimdi tekrar o zaman biz buraya baktığımızda şunu gösterelim. Baş parmak yukarıya, dört parmağın dönüşü sağ elimiz için şu yönde olacaktır. Yani A noktasında bunun oluşturduğu, şöyle çizelim, şuradan göstereyim. A noktasında bunun oluşturduğu, lütfen burayı sayfa düzleminin dışı gibi düşünün, üç boyutlu gibi düşünün. Dışarıya doğru olacaktır. O zaman bunun oluşturduğu, şurada şöyle yapalım, bununki dışarıya doğru. Şimdi diğerine bakıyorum. Bununki de Akım bu şekilde dışarıya doğru dört parmağı gösterirsek eğer dönüş yönümüz bu şekilde olacaktır. Yani şöyle bir dönüşümüz olacak dört parmağı yönü. O zaman bunun burada oluşturduğu da yukarıya doğru olmalı. Şöyle doksan derece. Hemen geliyorum yukarıya doğru çiziyorum. Az önce görmüş olduğunuz animasyondakinin birebir aynısı çıkıyor aslında. Şöyle bir diklik var. Gençler bununki B'ymiş. B'yi tanımlamam gerekirse eğer B dediğim şey şiddeti iki K I bölü D. İkisinin de uzaklığı eşitse ikisinin de burada oluşturacağı şiddet büyüklükleri eşit olmalı. Bu B ise bu da B olacak. İşte bizden bunların bileşkesini istiyor. Sayfa düzleminden diş şey sayfa düzlemine dik dışarı doğru bir B ve sayfa düzleminden tam yukarı doğru bir B var. Bu ikisinin birleşimi ne olacaktır? Şu yön B kök iki olacaktır. Az önce animasyonda görmüş olduğunuz gibi ekrandan dışarı sanki üst tarafa doğru olacak. Şimdi diğer tarafa geliyorum. Diğer soruya gelelim. Üzerinden akım geçen bir I telim var. Sallıyorum. Bunun burada oluşturmuş olduğu, bu I geçen akımın oluşturmuş olduğu A noktasındaki benim manyetik alan büyüklüğüm B olsun. O zaman benden de bileşkenin ne olacağını sorsun. Geliyorum. Dört parmak dönüş yönü, baş parmak akım yönü. Baş parmağınızı ekrana yer getirip dışarıya doğru gösterirseniz dört parmağınız şu yönde dolanacaktır. O zaman benim A noktasındaki bunun manyetik alanı tam yukarıya doğru olacaktır dik olarak. Diğerininkini de kırmızıyla çizelim. Buna baktığımız zaman bununki de nereye doğru? Akım dışarıya doğru. Bunun dönüş yönünü gösterirsek bu sefer bunun dönüş yönü böyle olacaktır. O zaman buradaki bunun manyetik alanı da aşağı doğru olacaktır ve dik olacaktır. İki tane vektör, biri yukarı biri aşağıya doğru. İ'nin burada oluşturmuş olduğunun büyüklüğü B'ydi. O zaman B'yi bir tanımlarsak B dediğim şey iki K I bölü D'dir. Mesafeler aynı. Akım iki katına çıktı ise burada oluşacak manyetik alanın büyüklüğü ne olmak zorundadır? iki B. E bakarsanız eğer artık elimizde iki tane vektör var. Yukarı yönde B, aşağı yönde iki B. Yukarı yönde B vektörü, aşağı yönde de iki B vektörü. E bunların bileşkesi de ne olacaktır gençler? Aşağı yönde B vektörü olacaktır. Büyüklüğü o zaman B kadar olacaktır. Devam ediyoruz. Akım burada nereye doğru? İçeriye. Akım burada nereye doğru? Dışarıya. Bu sefer soruda vermiş. Demiş ki I akımının oluşturduğu A noktasındaki manyetik alan şiddeti B'ymiş. Şimdi bir B'yi tanımlayalım. Diyelim ki B dediğim şey ne olacaktır? iki K hangi akım? I akımı, uzaklığım ne? D. O zaman B buna eşitmiş. iki i'nin oluşturduğunu bulmak istersem ne kadar oluşturur? Şimdi yönlere bakmıyorum.
B iki i diyelim. Bunun oluşturduğuna bakalım. iki K iki i bölü D. Akım iki katına çıktığı için manyetik alan da iki katına çıkacaktır. Bunun oluşturduğu iki B olacak. Bu içeriye doğru yörüngeyi gösterirsek bunun dönüşü aynen bu yönde olacak. Dört parmak. O zaman bunun buradaki manyetik alan yönü aşağıya doğru olacak ki bu büyüklük neydi? B'ydi. Diğerininkini de kırmızı renkte gösterelim. Bu sefer bunun etrafında bir manyetik alan çizgisi oluşacak. Fakat bu sefer akım dışarıya doğru. Baş parmağınızı ekrandan dışarı doğru gösterirseniz dört parmak dönüş olacaktır. O zaman bununki de ne olacaktır? Tam bu yönde aşağıya doğru. Dik çizemedim. Kusura bakmayın. Bu da dik olacaktır. Bunun büyüklüğü neydi? iki B. Aynı yönde iki vektör. B ve iki B. O zaman buradaki bileşke manyetik alan ne olacaktır? üç B olacaktır. Buraya geldik. Bunda var mıydı? Yok. Geri gelelim. Şimdi şu soru için bakalım. Gençler baş parmağımı getiriyorum. Buraya koyuyorum. Şu baş parmak. Şu dört parmağın dönüş yönü. Güzel çizemedim ama. Şurada dört parmağın dönüş yönü. Farkındaysanız manyetik alan bu tel etrafında şu şekilde bir dolanım yapıyor. Yani ok yönünü şöyle gösterebiliriz. A noktasında o zaman ekrandan nereye doğru olacaktır? Dışarıya. B noktasında nereye doğru olacaktır? İçeriye. Diyor ki bana A noktasındaki manyetik alan şiddeti B ise B noktasında oluşan manyetik alan yönünü soruyor. Şimdi A noktasındakini yazalım. B'ymiş bu. iki K iki I bölü D. B'ye eşitmiş. B noktasındaki manyetik alan büyüklüğünü bulmak için bakalım. iki K iki I. Fakat farkında mısınız? Uzaklığı ben bu sefer kaç katına çıkarmışım? iki katına çıkarmışım. O zaman manyetik alan B ise manyetik alan azalması gerekir. B noktasındaki manyetik alan ne olacaktır? B bölü iki olacaktır. Ama nereye doğru olacaktır yönü? İçeri doğru olacaktır. Bir sonraki soruya geldik. Gençler, I akımının bu noktada oluşturduğu manyetik alanla alakalı konuşalım. Burada var mı acaba? Yok, vektör. Şöyle yapalım. Gençler, baş parmağı yukarıya doğru gösterirseniz dört parmağın dönüş yönünün şöyle olduğunu görürsünüz. O zaman I akımının burada oluşturmuş olduğu manyetik alan nereye doğru olacaktır? Bunun oluşturmuş olduğu manyetik alan, özür dilerim şöyle yapalım, İçeri doğru olacaktır. iki i için bakarsam iki i'nin de baş parmağınızı eğer bu yönde gösterirseniz dönüş yönü şu yöne doğru olacaktır. iki i'nin burada oluşturmuş olduğu manyetik alansa nereye doğru olacaktır?
Dışarı doğru olacaktır. Bir iç bir dış, o zaman bunların farkını alacağız. Diyor ki I akımının burada oluşturmuş olduğu neymiş? B'ymiş. B'yi tanımlıyorum. B dediğim şey iki K hangi akım? I akımı hangi uzaklık? D uzaklığı. Bu B'ymiş. O zaman iki i'nin oluşturacağına bakıyorum. iki K iki i akım iki katına çıkarttım. Uzaklık aynıysa bunun büyüklüğü de iki B olacaktır. Peki yönlerle alakalı gelin konuşalım. Şimdi bir tane akımım var. I akımının oluşturduğunu yapıyorum. I akımı şu şekilde çizeyim, anlamaya çalışın. İçeriye doğru eksende B olsun. Diğerininki dışarıya doğru iki B büyüklüğünde. Bunun yönü içeri yönde, bunun yönü dışarı yönde. E, dolayısıyla iki B daha büyük olduğu için benim bileşke manyetik alan şiddetim dışarıya doğru büyüklüğü de ne olacaktır? B olacaktır. Şimdi böyle bir soru var. A noktasındaki manyetik alan şiddeti dört B'dir diyor. İlk başta dört B'yi tanımlayalım. dört B dediğim şey iki K yirmi I bölü beş D'dir. Sadeleştirirsek eğer hepsi gidecek. B dediğim şeyin iki K I bölü D'ye eşit olduğu elimde kalacak. Devam ediyorum. Burada bir teli alıyoruz. otuz yedi derecelik açı yapacak şekilde oraya yerleştiriyoruz. Şimdi neye bakacağız? Gençler farkındaysanız biz bu noktalarda hep dik uzaklıklara baktık. O zaman benim A telin noktasındaki manyetik alanı bulabilmem için yine şuradaki tele dik uzaklığa bakmam gerekir. İşte şöyle gelirsiniz, diki çizersiniz. O zaman benim için şimdiki uzaklık neresi oldu? Şöyle x yazarsam bu uzaklığı bulmam gerekir. Burası otuz yedi derece ise şurası az önce dikti zaten. Burası elli üç derecedir. doksanın karşısı beş D ise elli üçün karşısı ne olacaktır? dört D uzaklığında olacaktır. Manyetik alanın artık A noktasındaki yeni şiddetini yazıyorum. iki K akımım yirmi I, uzaklığımda beş D. Sadeleştiriyorum. dört çarpı şöyle bir şey geldi mi? iki I bölü D geldi. <coughs> Özür dilerim, burası dört D oldu. Yanlış yazdık. Uzaklığı dört D oldu. Sadeleştirdiğimde de burası beş oldu. Şurası zaten B'ye eşitti. Sonuç ne olacaktık artık oradaki? beş B olacaktır. Yani tel aslında oraya yaklaştı. Uzaklık azaldığı için manyetik alanın zaten ne olması gerekir? Artması gerekir. Devam ediyorum. Akım dışarıya doğru, akım içeriye doğru. Burada akımım içeri doğru, burada akımım dışarı doğru. Bakalım dönüş yönlerini tekrar burada gösterelim.
Ve konuşmaya başlayalım. Gençler, dışarı olanı kırmızıyla gösteriyorum. Dört parmağınızı koyarsanız dönüş yönü bu şekildedir. Bunun burada oluşturmuş olduğu manyetik alan yukarıya doğrudur. I akımının oluşturduğu. Farkındaysanız I akımının oluşturduğu manyetik alan A noktasındaki şiddeti B ise diyor. O zaman bunun büyüklüğü B'ymiş. E bununki de akım I, aynı uzaklıksa bununki de B olmak zorunda. Peki bunun yönünü tespit edelim şimdi. Baş parmağı içeriye doğru alırsanız dönüş yönünün şu yönde olduğunu görürsünüz. Bu noktaya T çizerseniz de bununki de B olarak burada olacaktır. Yukarı yönde ve sayfa düzleminden aynen sağ yönde olan bir, iki tane vektör var. Bu iki vektörün bileşkesi alacak olursanız eğer bileşke aynen B kök iki olarak çıkacaktır. Yönü de aynen şekildeki gibi olacak. Diyor ki I akımının manyetik I akımının A noktasında oluşturduğu manyetik alan şiddeti B ise bileşke. Şimdi ikisinin akımı da I, ikisinin uzaklığı da D. O zaman ikisinin de manyetik alan şiddet büyüklüğü B kadar. Devam edelim. Şimdi baş parmağı eğer içeriye doğru alırsanız bunun dönüşünü böyle olacaktır. Tam şuradaki yön aşağıya doğru B olacak o zaman. Yatayda duran teldekini düşünüyoruz. Şuraya doğru baş parmağı eğer verirseniz dört parmağın dönüş yönü şu şekilde olacaktır. O zaman bunun burada oluşturmuş olduğu manyetik alan dışarı doğru B olacaktır. Şimdi şöyle çizelim eksenleri. Şurası dışarıya doğru. Üç boyutlu düşünmeye çalışın. Dışarıya doğru B. Burası da aşağı doğru B. Aralarındaki açı doksan derece. Eğer bunu alırsanız ekranda tam dışarı ve aşağının birleşimi olan şöyle bir B kök iki vektörü elde edersiniz. üç boyut düşünün lütfen. Gençler, sadece üzerinden akım geçen düz tel için konuştuk. Daha sonra e, üzerinden akım geçen e, bir çemberden konuşacağız. Solenoid'den konuşacağız. Onların da videolarını hızlı bir şekilde hemen yükleyeceğim sisteme, bilginiz olsun. Umarım anlaşılır olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.